Yılmaz Özdil yazdı. A K P yirmi bir yaşında nereden buraya? yirmi bir yıl önceydi. on dört Ağustos iki bin bir, A K P kuruldu. Asrın liderimiz partisinin ilkelerini açıkladı. Tayyip Erdoğan ve arkadaşları dinsiz değildir, dedi. Daha ilk cümlesinde rakiplerinin, dinsiz olduğunu ima etmişti. A K P'nin ilk grup toplantısı, mübarek Cuma günü yapıldı. Her adımda, din vurgusu vardı. O gün dünyaya gelenler bugün yirmi bir yaşında, o gün otuzunda olanlar bugün ellisini geçti, dolayısıyla te o günleri kelimesi kelimesine hatırlayabilmek elbette imkansız. Bu yüzden, asla unutmayan hafızadan, arşivden aktarıyorum, kelimesi kelimesine. Asrın liderimizin ilk vaadi, yolsuzluklarla mücadeleydi. Türkiye'yi soyanları bir bir açıklayacağız, dedi. İkinci vaat, milletvekili lojmanlarının satılmasıydı. Özal'ın başbakanlığı döneminde dört yüz elli dubleks villa, ayrıca apartman şeklinde yüz altmış daire inşa edilmişti, milletvekilleri oturuyordu, hepsini satacağız, dedi. Milletin seçtiği kişiler duvarlar arkasında, özel korumalı mekanlarda oturmamalı, milletle birlikte oturmalı, dedi. Devletten maaş alıyorlar, bedava lojmanlarda oturmaktansa herkes gibi kiraya çıksınlar, dedi. Bir başka vaadi, makam uçaklarıyla alakalıydı. Devletin o gün itibarıyla üç adet makam uçağı vardı. Asrın liderimizin makam uçağı saltanatına kesinlikle karşıydı. Türk Hava Yolları neyinize yetmiyor, ben ve arkadaşlarım resmi seyahatlarımızı Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçaklarıyla yapacağız, dedi. İsrafa karşıyız, kamu harcamalarında tasarrufa gideceğiz, dedi. Milleti temsil ettiğini unutan iktidarlar, millete hep zarar vermiştir, biz onlardan olmayacağız, dedi. E haliyle, vaatler bu kadar muhteşem olunca, A K P henüz bir yaşındayken, ilk seçimde tek başına iktidar oldu. Ertesi gün Ramazan ayı başladı. Ankara Hilton Oteli'nde iftar organize ettiler. Mescid olmasına rağmen, seccadeleri lobiye serdiler. Kameralara poz vere vere topluca şükür namazı kıldılar. Sanki A K P'den önce bu memleketi yönetenler Budistmiş gibi, alnı secdeye değenler iktidara geldi, dindar nesil hükümet oldu, dediler. Ve ilk iş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kurdular. Yolsuzlukları araştırdılar. Şu sonucu açıkladılar. Yolsuzluklar, dini değil, laik ahlakla ilişkili bir sorundur. Evet, yanlış okumadınız, yolsuzluklar, dini değil, laik ahlakla ilişkili bir sorundur, dediler. Türkçe meali, laikler ahlaksızdı. Yolsuzlukları laikler yapıyordu. Çok şükür ki artık, alnı secdeye değen dindar nesil, iktidardaydı. Yıllar akıp geçti. on dört Ağustos iki bin yirmi iki. A K P geçen pazar günü yirmi birinci yaşını kutladı. Güya lojmanları sattılar. Kendilerine yazlık kışlık saraylar yaptırdılar. Asrın liderimizin sarayı, İngiltere Kraliçesi'nin Buckingham Sarayı'ndan dört misli büyük, Beyaz Saray'dan altı misli büyük.
bin yüz elli küsur odası var, her gün bir başka odasında otursa, turu tamamlayıp yeniden başladığı odaya gelmesi üç buçuk yıl sürüyor. Milletin seçtiği kişiler duvarlar arkasında, özel korumalı mekanlarda oturmamalı, milletle birlikte oturmalı, diyordu. Beştepe Sarayı'nda, Marmaris Sarayı'nda, Vahdettin Köşkü'nde, Huber Köşkü'nde oturuyor, Abdülaziz'in altın varaklı padişah koltuğunda oturuyor, Dolmabahçe Sarayı'nı, Beylerbeyi Sarayı'nı, Mabeyn Köşkü'nü, Beykoz Kasrı'nı kullanıyor, Ahlat'a göl manzaralı saray yaptırıyor. Güya tarifeli uçaklarla gezeceklerdi. Sırf sarayda sekiz makam uçağı var, asrın liderimizin bindiği Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz, A B D başkanında bile yok. Yolsuzluklar, laik ahlakla ilişkili bir sorundur, meselesine gelince, ayakkabı kutularına istiflenmiş dolar balyaları fışkırıyor. İçişleri Bakanımızın oğlunun yatak odasında büyük boy para kasaları yakalanıyor. Ekonomi Bakanımıza bugünkü kurla altı milyon liralık kol saati takılıyor. Ticaret Bakanımız, kocasının şirketinden kendi bakanlığına milyonlarca liralık dezenfektan satın alıyor. Ulaştırma Bakanımızın oğlu T. Singapurlardaki kasinolarda rulet masasında yakalanıyor. A K P Belediyesi'nde müdürken A K P Genel Merkezi'ne transfer edilen, henüz yirmi yedi yaşında olmasına rağmen lüks otomobil koleksiyonu yapan, Rabia tweetleri atarken, kumar fişleriyle revü kızlarıyla elinde kadehle jacuzzi'de poz veren arkadaş, elektrikli süpürge hortumu gibi kokain çekerken internete düşüyor. Memleketi ak yönetiyor ama, memleket kara, parada, gri, listeye alınıyor. Küresel karaparacılar devletin zirvesinde ağırlanıyor. Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün iki bin yirmi iki yılı raporuna göre, dünya yolsuzluk sıralamasında Afrika'nın kabile devletlerinden bile daha kötü durumda olduğumuz anlaşılıyor. Dünya Yolsuzluk Endeksine göre, Arap ülkeleri bile bizim yanımızda zemzemle yıkanmış gibi kalıyor. Sedat Peker bir yıldan fazla süredir, kendilerini en büyük milliyetçi, en büyük muhafazakar olarak tanıtanların aslında ne mal olduklarını anlatıyor. Venezuela'dan Kolombiya'dan Türkiye'ye uzanan uyuşturucu güzergahı ortaya çıkıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı makam uçağı olarak kullanılan ve habire yeni makam uçağı satın alınırken, her nedense envanterden çıkarılan uçak, Brezilya'da kokain bavullarıyla yakalanıyor. Güney Amerika'dan Türkiye'ye akan uyuşturucu parasının Kıbrıs'taki yasa dışı kumar organizasyonu üzerinden dağıtıldığı anlaşılıyor. Servetinin kaynağı belirsiz karanlık oligarklar Türkiye'de fink atıyor. Uyuşturucu baronları Türkiye'de cirit atıyor. Dünyanın her yerinde tutuklanmak üzere fellik fellik aranan mafya babalarına Türkiye'de itibarlı iş adamı sıfatıyla vatandaşlık veriliyor. FETÖ'cü diye hapse tıkılan iş adamlarının malına mülküne çökülüyor. Vatandaşa pembe tablolar çizen güya mütedeyyin gazetecilerin, düpedüz çantacı oldukları ortaya çıkıyor.
İmam nikahlı seks skandalları patlıyor, gizli kameralı siyasi fuhuş kepazelikleri internete düşüyor. L G B T'lileri aşağılayan güya dindar medya yöneticilerinin, L G B T'lileri nefret objesi haline getiren güya muhafazakar siyasilerin, bizzat başrolde oldukları L G B T videoları çıkıyor. Her yıl milyarlarca doların döndüğü yasa dışı bahise, yasa dışı kumara siyasi iradeyle yol verildiği anlaşılıyor. Sanal paracı, nitelikli dolandırıcı, uyuşturucu sanığı, memlekette ne kadar yamuk adam varsa, İçişleri Bakanımızla fotoğraf veriyor. Millet ucuz ekmek kuyruğunda bekleşirken, hava karardıktan sonra pazarda çıkma sebze toplarken, bayat simitle karnını doyurmaya çalışırken, tapusu millete ait ne kadar fabrika, baraj, santral, liman, maden ne varsa el aleme peşkeş çekiliyor, dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir yağma talan düzeni yürütülüyor. Millet aç, milyonlarca Suriyeliye maaş ödeniyor. Yandaş müteahhitlerin cebine para koymak için, geçmediğimiz köprüye, gitmediğimiz otoyola, uçmadığımız havalimanına, yatmadığımız hastaneye para ödetiliyor. elli milyon dolarımız yok diyerek tank fabrikamız Katar'a veriliyor, sekiz yüz bir milyon dolara plastik dinozor maketi satın alınıyor. Hani asrın liderimiz habire nereden nereye diyor ya, nereden buraya? yirmi bir yıl önce, laik ahlak sorunu, dedikleri, işte bu.